Sevgili seyirciler, şimdi Ankara'ya Doğu Karadeniz havasını getiren bir etkinliğe uzanıyoruz. Bu yıl ikincisi düzenlenen geleneksel Artvin günlerine götüreceğiz sizleri. Sözü TRT Haber muhabiri Ahmet Yavaş'a bırakıyoruz.
Evet, bahar mevsimi geldi. İllerin tanıtım etkinlikleri de bir bir başladı. Ege günleri, Malatya, Ordu, Trabzon, Rize günleri derken bugün de Artvin günleri düzenleniyor. Ben öncelikle bulunduğumuz yerden bahsetmek istiyorum. Burası Dikmen Caddesi üzerindeki Seğmenler Parkı'nın hemen karşısındaki Artvin Evi'nin önündeyiz ve Artvin Evi'ni siz zaten arka planda da görüyorsunuz. Evet, bu görmüş olduğunuz bu alanda Artvinlerin tanıtımına dönük çeşitli yöresel ürünler, yöresel lezzetler ve yöresel halk oyunları işte bu alanda sergileniyor. Tabii Artvin Doğu Karadeniz'in çok önemli ve çok güzel illerinden bir tanesi. Artvin deyince hemen aklımıza doğal güzellikler, doğası ve tabii ki yeşil alanları aklımıza geliyor. Ancak orayı tabii ki oranın en yetkili, Artvin'in en yetkili ağzından dinleyelim ve tabii ki yanımızda bir de konuğumuz var. Evet, Artvin Valisi Sayın Necmettin Kalkan şu an konuğumuz. Efendim, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Evet efendim, burada 3 gün sürecek olan bir Artvin Tanıtım Günü etkinlikleri düzenlenecek. Acaba bu kapsamda burada neler yapılacak ve tabii ki Artvin'i sizden bir dinleyebilir miyiz?
Evet, öncelikle yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Bugün sizin de sözünüzün başında ifade ettiğiniz gibi Ankara'da iller bir bir kendilerini tanıtıyorlar. Biz de bugün Artvin evinde Artvin'imizi tanıtmaya başladık. 3 gün sürecek bu etkinliğimiz içerisinde Artvin'in geleneksel kültürünü, damak tadını, müziğini, folklorunu, doğal güzelliklerini, her şeysiyle Artvin'i burada tanıtmaya gayret edeceğiz. Artvin'den getirebileceğimiz ne varsa bugün getirebildik. Şüphesiz ki Artvin'de her şeyi getirme şansımız, imkanımız yoktu. Burada bulamadığımızda biz insanlarımızı görmek üzere Artvin'e davet ediyoruz. Bir farklılığımız var. Bugüne kadar iller etkinliklerini AKM'de gerçekleştiriyorlardı. Biz bir farklılık yaptık. Artvin olarak Artvin evinde ve bu civarda, bu bölgede etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz. Önümüzdeki yıllarda bunu daha köklü, daha yerleşmiş bir hale getireceğiz. Ve belki de Artvin evini Karadeniz'in diğer illerine de tanıtım etkinliklerini açma imkanına sahip olacağız. Şüphesiz Artvin Karadeniz'in incisi, doğal güzellikleri bozulmamış, ekoturizm en önemli adaylarından, en önemli illerinden bir tanesi. Bir fazlasıyla Batum Gürcistan'a komşu olması dolayısıyla Sarp sınır kapısından kimlikle geçiş imkanı sağlanması dolayısıyla iki ülke tek tatil sloganı da yakalamış bir ilimiz. Biz şunu savunuyoruz. Artvin'e gelen bir vatandaşımız, bir turistimiz aynı zamanda Batum'u da görme imkanına sahiptir. Pasaportu olmadan Sarp sınır kapısından geçiş yapmak suretiyle Batum'u da görme imkanına sahiptir.
Batum'a gelen bir yabancı, bu bizim Acara hükümetiyle de ortak sloganımız. Onlar da bizim bu sloganımızı kullanıyorlar. Batum'u görmeye gelen her turisti Artvin'de mutlaka görmeli diyorlar ve Artvin'e yönlendiriyorlar. Biz Karadeniz'de bu yönüyle bir farklılığı taşıyoruz ve bunu yaşatıyoruz.
Evet efendim, yani burada etkinlikler kapsamında tabii halk oyunları da oynanıyor. Acaba buraya gelen ziyaretçileri bekleyen bir sürprizler de var mı acaba burada?
Mutlaka tabii program akışları içerisinde yöresel sanatçıların etkinlikleri olacak. Bunlar içerisinde aşıkların şöleni olacak. Yöresel sanatçılarımız olacak. Bayar Şahin gibi TRT'de program yapan arkadaşlarımız bulunacak. İmza günleri olacak. Artvinli yazarların yazmış oldukları eserlerin imza törenleri bulunacak. Dolayısıyla folklor elbette olacak. Artvin denince folklorsuz bir kent düşünülemez ama Artvin folkloru denince Kafkas kültürünü taşıyan bir folklor ki insanın içini kıpır kıpır eden, oyuna sevk eden bu folklorik eserlerimizde mutlaka bu etkinlikler içerisinde yer aldı, almaya da devam edecek.
Evet, Sayın Valimizi de tabii ki yanımıza konuk olarak aldık ve burada düzenlenecek etkinlikleri kendisinden dinledik. Hem de Artvin'e has özellikleri kendisinden dinleme fırsatı bulduk. Evet, son bir uyarıyla belki bitirelim. Burada başlayan Artvin günleri bugün başladı. Yarın ve pazartesi günde devam edecek. Tabii ki buraya gelmek isteyenler, burayı görmek isteyenler pazartesiye kadar gelip buradaki yöresel güzellikleri burada ziyaret edebilirler diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Evet, biz de sana teşekkür edelim. Sana ve Sayın Vali'ye teşekkür edelim ve bu bağlantıyla birlikte de bültenimizin sonuna geldik. Daha fazla haber ve ayrıntılar için TRT